Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 420 tanıtacağız. Selektör atma vardır. Elektrikli bagaj vardır. 190 beygir bu arabamız arkadaşlar. Şimdi içine geçtik. İçinde M direksiyon var. Veya otomatik veya hayalet var. NBT var. Çalıştırma tuşu var. Koltuk ısıtma var. Alkantara koltuklar var arkadaşlar. M Sport. Kapı açma, kapı kilitleme. İşi dizel motoru var. Ses atma, ses kısma, şurada ses açma. Ve arkadaşlar şimdi arka bagajdayız. Arka bagaj demişim. Burada da özel bir klimamız var. M Sport Alkantara. Şu neyi bilmiyoruz. Diz mesafesi de bu şekilde. Arkası bence gayet yeterli arkadaşlar. Arabayla drift atmak isterseniz şuna basacaksınız. Ve şu da sport. Şuradan müzik değiştirme. Şunlar da klima arkadaşlar. Koltuk tutma da şu. Kobra vitesimiz var arkadaşlar. Peru shiftler var. Veya şurada da bir tane klima var. Sağ önde de bir tane klima var. Ve ortada da iki tane klima var arkadaşlar. Emniyet kemeri var arabada. Veya koltuk geri alıp öne alma var. Gördünüz mü? Şu da çalıştırma tuşu. Ehliyetim olsaydı size bir drift videosu çekerdim ya ama yok. Bu araba gerçek bir yan makinesi. Fener Caddesi'nde çıktığında herkes bu arabaya bakar. Ve arkadaşlar burada bir tane sunroof var. Onu açabiliyorsunuz. Şu da ayna, kendinize bakmak için işte. Bakın kendimize bakıyoruz. Yani arkadaşlar bu araba işte böyle. Görüşürüz. Bu üçüncü arkadaşlar. Rengi efsane mavisi. Şimdi size içini göstereceğiz. Bakın arkadaşlar. Bu da aynı az önceki arabamız gibi koltukları aynı. Bunda da M direksiyon var. NBT yok. Hayalet yok burada. Klima var. Ses açma var. Aynen şuradaki gibi ses açma, ses kısma. 1.6 170 beygir benzinli arkadaşlar. Ama burada hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Ama size bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Koltuğu geri alıp ön alma var. Şu da şeymiş. Yan tarafa çevrilmiş. Tekeri çok iyidir. Başka koltuk ısıtmamız yokmuş arkadaşlar. Birisinin arama var herhalde. Drift atmak isterseniz şuna basacaksınız. Şu sportu alma. ESP ile kapatacağız. Bunda hayalet olmadığı için gösteremiyorum.
Ama bunda da şu var mesela. Koltuk kafalarını ayarlayabiliyoruz. Sunroofumuz var içi siyah. Mavi dikişlerimiz var. Geçtik. Ve arkada da şeyler var. Bunda da aynı klima var arkadaşlar. Arkası gayet geniş ve rahat. Oyuncaklarımı getirseydim burada oynardım. Ne kadar rahat ya. Bunlar klima. Açabilirsiniz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Var, NBT var. Veya hayalet var. Öne alıp geri alma var. Burada ses açma var. Şöyle bir şey var. Şöyle var. Klimalar var. Veya kapı açma. Bu bir ses sistemi var ve öne alınıyor. Arkada da çok iyi bir klimamız var.